Hayatımızda attığımız her adımın, söylediğimiz her sözün ve yaptığımız her işin bir başlangıcı vardır. Peki bizler bu başlangıçları hangi niyetle yapıyoruz? Günlük yaşantımızda su içerken, yemek yerken, işe başlarken, evden çıkarken, uyurken ya da uyanırken neden Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlıyoruz? Bu kısa ama derin manalar içeren söz aslında sadece bir kelime değil, hayatımıza bereket, huzur ve güven katan ilahi bir anahtardır. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla demektir. Bu ifadeyi kullanarak her işimize Allah'ın adını anarak başlarız. Çünkü insan kendi gücüyle sınırlıdır. Fakat sonsuz kudret sahibi olan Allah'a sığındığında işlerine bereket, anlam ve hayır kazandırır. Besmele, Kur'an-ı Kerim'de bir ayet olarak yer alır ve Tevbe suresi hariç tüm surelerin başında bulunur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bir hadis-i şerifinde Allah'ın ismi anılmadan başlanılan her önemli iş bereketsiz ve eksiktir buyurarak Besmele'nin önemine dikkat çekmiştir. Bütün peygamberler davetlerine Besmele ile başlamış, insanları tevhide ve hakka çağırırken bu mübarek ifadeyi dillerinden düşürmemiştir. Peygamberler haramlardan, günahlardan, kötü niyetlerden Allah'a sığınmış ve her işlerinde ondan yardım dilemişlerdir. Besmele'de özellikle Rahman ve Rahim isimlerinin yer alması çok anlamlıdır. Bu bizlere Allah'ın engin merhametini ve sevgisini hatırlatır. Mümin bir kişi besmele çekerek işlerine başlarken merhameti ve adaleti hayatına düstur edinmiş olur. Besmele'nin faziletleri. Besmele hayatımızın her anında bize huzur ve güven verir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evine girerken besmele çeken kimseye şeytan, bu eve girmem mümkün değil der ve geri döner buyurmuştur. Besmele ile yazılan her satır, besmele ile içilen her su, besmele ile yenen her lokma bereketli olur. Yemeğe besmele ile başlayıp sonunda elhamdülillah diyen kimsenin günahları affolur. Sıkıntıya düşen bir kimse Bismillahirrahmanirrahim ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim derse Allah'ın izniyle o sıkıntıdan kurtulur. Hazreti Ömer radıyallahu anh Amr bin As'ı Mısır'a vali olarak gönderdiğinde Nil nehrinin yükselmediğini görünce halk ona şöyle dedi: Her yıl bir bakire kızı kurban etmeden Nil yükselmez. Amr bin As radıyallahu anh bu yanlış inanışı durdurdu ve Hazreti Ömer'e durumu bildirdi. Hazreti Ömer, Bismillahirrahmanirrahim. Ey Nil! Eğer sen Allah'ın emriyle akıyorsan yoluna devam et. Yazılı bir mektubu Nil'e attı. O yıl Nil yükseldi ve bu batıl adet tarihe karıştı. İşte Besmele'nin gücü budur. Besmele sadece hayırlı işlerin anahtarı değil, aynı zamanda koruyucu bir kalkandır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gece yatarken, yemek yerken ve istirahat ederken besmele çekmemizi tavsiye etmiştir. Çünkü besmelesiz yemek yiyen kişinin yemeğini şeytan paylaşır. Besmelesiz kapı kapanırsa şeytan oradan içeri girer. Helaya girerken çekilen besmele, cinlerin ve şeytanların insana zarar vermesini engeller. Bir kimse besmeleyi yetmiş bin kez okursa yağmur yağması için vesile olur. Ağrı çeken bir kişi üzerine yüz defa besmele okuyarak dua ederse Allah'ın izniyle şifaya kavuşur. Besmele cehennem zebanilerinin sayısı kadar, yani on dokuz harften oluşur. Kim besmeleyi sürekli zikrederse Allah onu cehennem azabından korur. Besmele'nin mucizeleri ve bir örnek hikaye. Besmele'nin faziletleriyle ilgili anlatılan pek çok kıssa vardır. Bunlardan biri Allah'a bağlılığıyla tanınan bir kadının hikayesidir. Kadın her işine besmele ile başlarken inancı zayıf olan kocası ona sürekli karşı çıkar, onunla alay ederdi. Bir gün adam karısını denemek istedi. Ona bir kese altın vererek saklamasını söyledi. Kadıncağız Bismillahirrahmanirrahim diyerek altınları bir yere koydu. Adam gizlice keseyi aldı, altınları boşalttı ve keseyi kuyuya attı. Daha sonra karısına keseyi getirmesini söyledi. Kadın besmele çekerek elini keseyi koyduğu yere uzattığında Allah'ın izniyle melekler keseyi kuyudan çıkarıp yerine koymuş ve içini yine altınlarla doldurmuştu. Kocası bunu görünce şaşkına döndü ve Allah'ın kudretine teslim olarak tövbe etti. Bu kıssadan da anlıyoruz ki besmele yalnızca söz değil, aynı zamanda samimiyetle söylendiğinde ilahi bir bereket ve koruyucudur. Hayatımızın her anında besmeleye yer verelim. Evimize besmele ile girelim ki huzur dolsun. İşimize besmele ile başlayalım ki bereketlensin. Yemeğimizi besmele ile yiyelim ki şifa ve sağlık bulalım. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere besmelenin faziletlerini en güzel şekilde öğütlemiş ve bizzat hayatında tatbik etmiştir.
Besmele bizi Allah'a yaklaşa, yaklaştıran bir vesiledir. Onunla başlayan her iş bereketlenir, hayır kazanır. Allah bizleri besmele ile yaşayan, her işinde onu anan, onun rızasını gözeten kullarından eylesin. Allah'ım, Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin senden istediği bütün hayırları biz de istiyoruz. Sığınmış olduğu her türlü kötülükten sana sığınıyoruz. Yardım sendendir, dönüş sanadır. Güç ve kuvvet yalnızca senin yardımınladır. Amin. Lütfen destek olmak için kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Selametle.